Keyifler nasıl bakalım? İki kardeş. <laughs> Bakın buraya bakalım. Ne güzel bunlar. Maşallah. Evet. Evet. <laughs> İki kardeş. Sabahları sen bizim servise geliyorsun değil mi? Maşallah maşallah. Kardeşin de pek güzelmiş. Heh. Maşallah maşallah. <laughs> Öyle oyuncu. <laughs> Oyuncu seni. Oyuncu. Ha. <laughs> Oyuncu. Evet. Çok güzel, çok güzel. Güneşlenin bakayım bir. Ha. Geleceksin mi yanıma? <laughs> Aman oturuşa bak. <laughs> Seni poz veren kedi seni. Numaracı. <laughs> Öbürü ağır. <laughs> Bu yaramaz değil mi? Büyümüş mü bunlar? Büyümüş mü bunlar? Küçücüktü. Küçücüktü. Ne gördünüz? <laughs> Gel sen de. Güzel kedi. Hı. Güzellik.